Merhaba, programda faturalarınızı banka havalesiyle kapatabilirsiniz. Sol menüden bankalar sekmesine geliyorum. Bankamı kontrol ettiğim takdirde şu anda herhangi bir bakiyesi bulunmamakta. Bir fatura oluşturalım. Sol menüden faturalar sekmesine geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni alış faturası diyorum. Ünvanı kısmından carimi seçiyorum. Alt listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesi diyorum. Stoğumu seçiyorum. Miktarını ve birim fiyatını yazdıktan sonra fatura kapatma alanında aşağı ok işaretine basıyorum ve banka havalesi diyorum. Karşıma banka hesabını seçeceğim alan çıkmakta. Program içerisinde birden fazla banka tanımlayabilirsiniz. Benim bir bankam olduğu için onu seçiyorum. Kaydet diyorum ve işlemi tamamlıyorum. Bu işlemimizin bankalardaki durumunu inceleyelim. Sol menüden bankalar sekmesine geliyorum ve görmüş olduğunuz gibi az önce bankama ait herhangi bir bakiye yoktu. Şu anda kredi bakiyesi 590 TL olarak karşıma gelmekte. Sizler de bu şekilde alış veya satış faturalarınızı havale ile kapatabilirsiniz.